Aa bak. Kuşların bak. Ayak izleri.
Koş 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 koş.
Bu kedinin. Bak patiklere bak. Bu kedinin ayak izleri.
Yavaş.
Bunlar kuşun. Kijk eens. Melis. Kar. Kijk. Bunlar Melis'in ayak izleri. <laughs> Ay anam anam kuşların gibi. Ay çok azıcık kar varmış ama ya. Hay. Ay hiç soğuk yok ama.
Yok yok.
Hiç soğuk yok.
Yağınca soğuk olmaz.
Aa mis. Dün buzdu. Hastaneye giderken donduk. Melis.
Aa, bundan olmaz.
Olmaz değil mi? Çok yumuşak. Çok çok çok. Melis bu ne? Sneeuw. Sneeuw, kijk. <laughs>
Şey yapmıyor. Toplamıyor.
Evet çok yumuşak.
Toplaması lazım.
Evet. Ha? See that? O şimdi onu top zanıp da bak vuracak ha.
Gol yapacak.
Gol yapacak. <laughs> Sen şimdi gol yaparsın.
<laughs> Yani üşüdün mü? Üşüdün mü babaanne? Melis bak.
<laughs>
Melis gel. <laughs>
Kleintje. Koca burunlu olacak ama.
Oy.
Ah.
Oy.
Dat is neusje.
Buraya koy buraya. <laughs>
Is neusje. <laughs> Allah'ım. Gözlerinde iki tane boncuk boncuk bir şey yapalım gözlerine. Şey yapalım.
Anne.
Ha?
Yeşil gözlü olsun.
Olur.
Burnu çok aşağıda oldu yalnız.
Efendim. Kijk.
Burnu yapalım mı?
Sneeuwpop. Sıcak sıcak iyi geldi tabii, hem sarılına da iyi gelir. Hı?
Aa, ditip yapıyorlar bak. Banyo yapıyorlar.
Çok ciddisin ama sen ya.
Ya, duşu.
Çok ciddi küçük bir adamsın ama.
Bıcı bıcı yapıyorlar Melis.
Hı? <laughs> Oy. Aa, anneanneyle ikiniz aynı anda esnediniz.
Ay, öyle mi?
Evet.
Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Nereye gideceğiz? Gel, gel. Elimi tut bir tane bakayım, in aşağıya. İn aşağıya elimi tut.
Waar is bu kitaptan? Bunu bırak. Waar is bij? Bij. Aa, aferin benim kızıma. Waar is pauw? Pauw. Pauw. Aferin benim kızıma. Goed gedaan. Pauw. Waar is vis? <laughs> Hemen üstünde. Goed gedaan. Bir bakayım daha neler var. Waar is uil? Uil. Uil. Aferin benim kızıma. Goed gedaan. Waar is
Slak.
slak? Slak. Waar is slak? Goed zo. Aferin. Git başka kitap getir. Hadi bakayım, hadi hadi bakayım.
Arkadaki hanımefendilerin de anne olduğunu unutmayınız.
Baksana. Kar hep gitti. Bu kadarcıktı. Bizim kardan adam da eriyor yavaş yavaş.
<laughs> Çok komik duruyor eller havada. Getir. Ay <laughs> Allah'ım ya. <laughs> Kitap getirdi.
O kadar kitapların içinde en küçük.
<laughs> Küçüklerini getir.
Yok. Bunlar yeni ya onun için.
Evet, onu o yüzden. Ama bir bakayım içinde neler var. Waar is auto? Auto. Auto. <laughs> Ja, goed zo. Başka kitap getirmeliyiz. <laughs>
Bence özellikle bu son 3 ayda deneyime dayanarak söylüyorum.
Sürekli kızı gönderiyor.
Annelik kesinlikle. Hani her erkek yani anlatım yani yaratılış meselesi kadınlara vermiş bu özelliği ama gerçekten herkes anne olamaz. Ben onu anladım. Hani o sahip
Aferin. Getir bakayım. Kızım ne biçim kitaplar getiriyor. Ya başka kitap getirsen.
ama ilk yaptığı şeyler gerçekten çok leziz oluyor. Ama şimdi ya ondan sonra zaten annem çok evet ya iyi yemek yapar. Yani bunu da kabul eder. Zannetmiyorum şimdi arkadan şeyini. Evet, çeşidi çoktur. O yüzden anne yemeği diyorum ben.
Allah'ım ya Rabbim ya. Koe. Ne var burada? Waar is koe? Goed zo. Waar is eend? Kak kak. Waar is eend? Aferin benim kızıma. Evet, eend. Kijk eens. Oh, dat is lekker zacht. Waar is... Ya git getir, başka getir. <laughs> Ah. Anne bir şey duydu bak.
Benim annem de öyledir. Yani.
Telefonu duydu. Öf yap. Üf yap. Üf, anne yapsın. <laughs>